Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir çalışmayla karşınızdayız. Bu pofuduk kadife tavşanı öreceğiz hep beraber. Ee, şöyle göstereyim yakından da. Böyle sevimli mi sevimli, yumuşacık. Örümü ve yapılışı oldukça kolay. Böyle kocaman kulakları olan, koca koca gözlü ve kendimizin yapacağımız e, kirpikleri olan bir tavşan. Hep beraber çok rahatlıkla, e, keyifle örebileceğimiz bir oyuncak. E, bunun için kullandığım ipleri sayacağım, ben size göstereceğim. E, Lamia'nın e, Mellow'uymuş. Numarası da şurada. Göstereyim ben. yüz gramı yüz on beş metre ve şunlar da numaraları. İstediğiniz iple örebilirsiniz. Ben sadece kendi ördüğümle göstermek istiyorum. Tam iki yumak ip kullandım. Çok az, yani nereden baksanız bir, bir metre kadar bir ipim arttı. E, tam iki yumak gitti diyebilirim. E, bunu ben beş numara tığımla ördüm. Bir makasım gerekti. E, burada ben kahverengi kilitli göz kullandım, yirmi numara ve bir tane de yapay burun kullandım, plastik. E, siz isterseniz kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Kirpiklerini kendimiz yaptık. E, ama isterseniz hazır kirpik de kullanabilirsiniz. Kirpikleri için e, bir tane bu naylon bobinler var ya, siyah, e, böyle yemeni ördüğümüz falan, yemeni ucu ördüğümüz iplerden e, bir tane e, oje kullandım. Yapımı oldukça kolay. En son videoda göreceksiniz. E, yüzünü böyle birazcık şekillendirmeye çalıştım. Gözlerini biraz içeriye verdik. Biraz e, boncuk elyaf gerekiyor. Yaklaşık otuz yedi otuz sekiz santim civarında. Dediğim gibi bayağı büyük bir böyle pofuduk bir oyuncak. E, başka aklıma gelen e, başka da bir şey yok zaten. E, tüm videoları, yani bu videoyu seyrediyorsanız tüm videolar tamamlanmış demektir. Çünkü bu benim elimdeki tek oyuncak. Ee, bunu en son size tanıtım olarak çekiyorum. Yani bütün videoları hazır. Hatta birleştirme videosu falan tamamlandı gördüğünüz gibi. Çünkü bebeğimiz tamamlandı. Ee, benimle beraber örmek isterseniz iplerinizi, tığlarınızı hazırlayın. Ee, bu ipi kesinlikle almanız e, şart değil. Ben elimde olanla ördüm. Siz hangi renk e, isterseniz o şekilde de örebilirsiniz. Ee, siz hazırlanın. Videolar en kısa zamanda arka arkaya yüklenecekler. Benimle beraber umarım böyle güzel, Bir tavşan siz de örersiniz. Ee, şöyle söyleyeyim. Kamerada gözüktüğünden daha sevimli oldu. Şöyle bakın. Özellikle gözlerinin herhalde büyük olması benim çok hoşuma gitti. Ee, dediğim gibi siz her şeyinizi hazırlayın. Ee, bekleyin, en kısa zamanda e, videolar karşınızda olacak. Sırayla tüm videolarda ördüğünüzde bu sevimli tavşana sahip olabileceksiniz. E, şimdilik kolay gelsin. Diğer videolarda görüşmek üzere.